Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antep usulü patlıcan kebabı tarifini paylaşacağım. Öncelikle 500 gram kuzu kıymanın içerisine 200 gram kadar kuyruk yağı ekliyorum ve 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ardından 1 tatlı kaşığı karabiber ekliyorum ve güzelce yoğuruyoruz. Kuzu kıyma sevmeyenler için dana kıyma ile de yapabilirsiniz ama orijinali bu şekilde arkadaşlar. Kuzu kıyma ile daha kıvamlı, daha yağlı, daha lezzetli oluyor. Arada çok çok fark oluyor. Dana ile biraz daha kuru kaçabiliyor. Ara ara kıyma elime yapıştığı için, yağlı bir kıyma olduğu için yapışabiliyor arkadaşlar. Ara ara bu şekilde elime su alarak yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurma işlemimiz bitti. Kıymamızı buzdolabında dinlendirmeye alıyoruz. Çok fazla dinlendirmeye gerek yok. Sebzelerimizi hazırlayınca patlıcan kebabımızı tamamlayacağız. 5 adet patlıcan kullandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 parmak kalınlığında kesiyorum patlıcan kebaplarımı. Hani çok mu kalın kestiniz derseniz, hayır, çok kalın kesmedik. Çünkü ancak pişiyor ve bu şekilde içi dolu dolu oluyor. Diğer türlü yanabiliyor. Şöyle tekrardan göstereyim. Üçer parmak kalınlığında kesiyorum. Orta boy patlıcanları 3'e böldüm de diyebiliriz. Şu şekilde göz kararı da kesebilirsiniz sonrasında. Patlıcanlarımızı kestik. Elimi birazcık ıslatıyorum. Ve şu şekilde böyle bir büyük bir ceviz büyüklüğünde alıyorum. Çok fazla yoğurmadan, hani şekillendirmeden direkt yapıştırıyorum. Çok küçük almıyoruz. Dediğim gibi büyük bir ceviz büyüklüğünde elimi tekrar ıslattım. Bir mandalina gibi de düşünebiliriz büyüklüğünü anlatma açısından. Bu şekilde çok fazla şekillendirmeden, hani o köfteye verdiğimiz yuvarlak şekli vermeden direkt patlıcana yapıştırıyoruz.
Bir köfte, bir patlıcan olacak şekilde borcama dizdim. Dilerseniz bu metal alüminyum fırın tepsilerini de yapabilirsiniz. Kalabalıksanız eğer ölçüleri biraz daha artırıp o şekilde de yapabilirsiniz. Biz şu an 2 kişi olduğumuz için bu şekilde yaptım. Ki rahat 3-4 kişiye yetiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yanında da lavaş muhakkak olması gerekir. Kanalımda incecik tül lavaş tarifi de var arkadaşlar. Onu da sizin için şuraya ekliyorum. Tıklayıp o tarifle de harika lavaşlar yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi birinci sırayı tamamladık. Şimdi ortasına da dizeceğim. Videoyu kesmeden ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Zaten 5 dakika sürüyor, çok da uzun değil. Detaylı bir şekilde sizlere göstermek istedim. Çok zahmetsiz bir yemek, inanın. Tuz ve karabiberden başka bir baharat kullanmıyoruz. Zaten kuzu olduğu için çok lezzetli oluyor. Kuzunun apayrı bir lezzeti var zaten. Ortasına da domatesi bütün olarak koyacağım. Doğramıyorum çünkü sulanmaması için. Doğrayınca sulanıyor. Köftelerimiz kızarmıyor. Böyle bir baş soğanı da 4 parçaya gelişigüzel ayırdık. 2-3 adet de biber kullandım. Şöyle üstlerine yerleştiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi patlıcan kebabımız hazır. 180 derece alt üst açık fanlı fırında köftelerimiz kızarana kadar pişiriyoruz. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.